Evet çocuklar, Tonguç Akademi'ye hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle Türkçe dersimizde çok güzel bir konu işleyeceğiz. Bütün derslerimizde bize faydalı olacak bir konu aslında. Büyük harflerin kullanımını ve cümlelerin içinde soru ekinin doğru yazımını öğreneceğiz. Hazırsanız derse geçelim. Hep birlikte başlayalım. Evet, neler öğreneceğiz çocuklar? Şimdi neler öğreneceğiz konusuna bakmadan önce bu sırada kimler burada bizimle, kimler bizi izliyor çok merak ediyoruz. Siz de buradayız demek için like butonuna basabilirsiniz. Beğen butonlarına basarsanız kimlerin burada olduğunu görmüş oluruz. Bugünkü konumuzda büyük harflerin cümle içindeki doğru kullanımını ve soru ekinin doğru yazımını sizinle birlikte eğlenceli ve etkinlikli bir şekilde öğreneceğiz çocuklar. Evet, büyük harflerin kullanımı. Şimdi Türkçe'de bütün cümlelere büyük harfle başlıyoruz çocuklar. Bakın, cümlelerin hepsine büyük harfle başlarız. Neden? Çünkü yeni bir cümleye baş harfini büyük harfle yazarak başlarız. Bu bizim Türkçedeki yazım kurallarımızdan biridir. Peki, dersler çok kolay, dersler çok kolay. Bakın, aynı cümle aslında nokta ile bitmiş. İkisi de bizim cümlemiz. Birinde büyük harfle başlamış, diğerinde küçük harfle. Peki o zaman hemen soruyorum. Doğru olan hangisi? Büyük harfle başlayan mı, küçük harfle başlayan mı? Tabii ki bizim için doğru olan büyük harfle başlayan. Bütün cümleler büyük harfle başlar. Özel isimler ve soy isimleri büyük harfle başlar. Neden çocuklar? Çünkü özel isim dediğimiz şey nedir? Önce ona bakalım. Özel isim dediğimiz şey bizim işte varlıkların, e, özel çiçeklerin ya da herhangi bir şeyin artık özelleşmiş ismi. Yani sadece ona ait olan ismine özel isim diyoruz. Örneğin işte e, Ayşe. Evet, Ayşe belki e, işte annesi Ayşe olan başka bir arkadaşımız vardır. Bizim annemiz de Ayşe'dir ama İkimizin annesi de aynı Ayşe mi? Hayır. Belki bazen şununla karıştırıyor olabiliriz işte. İkimizin ismi de aynı, nasıl özel isim oluyor? Ama ikimizin isminin sahip olan kişiler, o isme sahip olan kişiler farklı kişiler çocuklar. Bu yüzden özel isimler, yani insan isimleri, hayvan isimleri, bunların hepsi özel isimdir ve soy isimler. Evet, özel isimlerimiz ve soy isimlerimiz her zaman büyük harfle yazarız. Hemen bakıyoruz. Mustafa Kemal Atatürk, yine Mustafa Kemal Atatürk. Birinde bakın nasıl başlamış? İsmin baş harfleri hep küçük başlamış. O yüzden bu yanlış olan. Ama bakın burada nasıl? Mustafa Kemal Atatürk ismi ve soy isminin baş harfleri her zaman büyük yazılmış. O yüzden bu doğru olan.
Evet, şiirler sadece metinler değil, şiirler de görüyoruz biz. Şiirlerin her bir mısrası ya da dizesi, yani her bir satırı büyük harfle başlar çocuklar. Bakın hemen Türkçe ders kitaplarınızdan bir şiirden bir bölüm aldım buraya. Annemin ninnisinde duydum yüce adını, öğretmenin sesinde buldum nice tadını. Bu şiirin bir dörtlüğü çocuklar. Bakıyorum nasıl her mısrağımın büyük harfle başladığını görebiliyor muyum? Evet, hepsi mutlaka büyük harfle başlıyor. Çünkü bu da bizim kurallarımızdan birisi. Peki büyük harfleri başka nerede kullanıyoruz? Hayvanlar. Şimdi kedi, köpek, kuş, balık böyle dediğimizde bu özel bir hayvan olmuyor değil mi? Herhangi bir kuş, herhangi bir balık, ama bu hayvanlara biz isim verdiğimizde artık bu isimler özel isme dönüşüyor ve bu yüzden de cümle içinde mutlaka büyük harfle yazıyorum. Cümlenin başında, ortasında ya da sonunda olup olmaması önemli değil çocuklar. Hayvanlara verdiğimiz isimler artık özel isim olduğu için mutlaka büyük harfle başlamayı unutmuyoruz. Mesela Tonguç'un Pamuk isimli bir neyi varmış? Köpeği varmış. Pamuk gel oğlum buraya diye seslenirken bakın nasıl yazıyorum Pamuk'u? Baş harfini büyük şekilde yazıyorum. Mutlaka bu kurala dikkat etmeyi unutmuyoruz. Bayram isimleri ve devlet isimleri çocuklar, bunlar da özel isimdir. Bu yüzden de mutlaka yazarken büyük harfle başlamalıyız. Bakın Kurban Bayramı, Kurban Bayramı. Büyük harfle başlamış, küçük harfle başlamış. Hangisi doğru olan? Evet, büyük harfle başlayan. Türkiye Cumhuriyeti yazarken devlet ismi olduğu için baş harflerinin nasıl yazılması gerekiyor çocuklar? Büyük yazılması gerekiyor. O yüzden bu taraftaki yanlış, doğru olanı beraber işaretledik. Unutmuyoruz. Bayram isimleri Kurban Bayramı, Ramazan Bayramı, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, Cumhuriyet Bayramı ki zaten bu örnekleri ilerleyen sayfalarda birlikte göreceğiz. Bütün bayram isimlerimiz ve devlet isimleri sadece Türkiye değil diğer devlet isimleri tabii ki büyük harfle başlamalı. Evet, diğer bir maddemiz cadde, sokak, mahalle ve semt isimlerini mutlaka büyük harfle başlıyoruz. Bunları nerede kullanıyoruz çocuklar? Adres yazarken. Birazdan adres yazmayı da birlikte öğreneceğiz. Adreslerimizi yazarken ya da cümle içinde bunlarla ilgili bir bilgi verirken, bunları kullanırken mutlaka baş harflerini bakın. Tonguç sokak. Hem Tonguç'un T'si hem sokağın S'si büyük harfle başlıyor. Millet mahallesi. Milletin M'si, mahallenin M'si. Şişli bir semt adı çocuklar, bir ilçe. O yüzden bu da büyük harfle cümle içinde yazdığımız zaman başlamak zorunda. Peki başka neler var birlikte bakalım mı?
Şehir isimleri. Evet, şehir isimleri ve mektup yazıyoruz ya çocuklar birbirimize, uzaktaki bir sevdiğimize, bir arkadaşımıza. İşte o yazdığımız mektuplarda hitap bölümü oluyor. En başında o seslendiğimiz kişiye e, hitap etme bölümümüz oluyor. İşte oradaki kelimelerimizin baş harfleri büyük olacak. Nasıl yani? Örneğin hepiniz Tonguç'u çok seviyorsunuz biliyorum. Bir sürü arkadaşımız onlara böyle konuşmak istiyor. Burada da Tonguç'u çok sevip ona bir mektup yazan bir arkadaşımız var. Bakın nasıl başlamış mektubuna? Sevgili Tonguç diye başlamış ve kelimelerin baş harflerini nasıl yazmış? Büyük harfle yazmış. Demiş ki derslerime hep senin videolarına çalışıyorum. Eminim bu mektubun devamında Tonguç'u ne kadar sevdiğinden, onun videolarını ne kadar çok sevdiğinden, onunla çalışmaktan ne kadar mutlu olduğundan bahsediyordur. Zaten siz de bizi izlediğinize göre, burada olduğunuza göre siz de eminim bu arkadaşımızla aynı duyguları paylaşıyorsunuzdur. Bir de neyi çocuklar büyük harfle başlıyor dedik? Şehir isimleri dedik. Evet, şehir isimleri ve mektup başlangıçlarındaki hitap bölümleri dedik. Evet, şehir isimleri Türkiye dahil olmak üzere bütün dünyadaki bütün şehir isimleri, yani sadece bunu Türkiye ülkemiz olarak düşünmüyoruz. İzmir, Ankara, İstanbul, Eskişehir, Amasya, Konya, yani aklınıza gelebilecek işte yurt dışı dahil olmak üzere bütün şehir isimleri hangi harfle başlar ya da nasıl yazılır daha doğrusu? Büyük harfle yazılır. Yani cümleye başlarken illa başında olmasına gerek yok çocuklar bu arada. Hani Ankara, İzmir herhangi bir şehir ismi cümlenin içinde de kullandığımızda mutlaka büyük harfle yazmayı unutmuyoruz. Hadi o zaman öğrendiklerimizle ilgili hemen bir etkinlik yapalım. Hatalı olanları çarpı, doğru olanları da tik koyacağız birlikte. Şimdi bazı yazımlar var burada. Bakalım doğru ve yanlış olanları hep birlikte bulalım sizinle. Hemen daha farklı bir renk alalım. Evet. İngiltere, İngiltere. İngiltere'nin baş harfi sizce büyük mü yazılmalı, küçük mü yazılmalı? Tabii ki büyük yazılmalıydı. Özel isim olduğu için evet, İngiltere doğru yazımı buradaki. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Bayram ismi yazmış. Bakalım yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Evet, B'yi büyük yazmış ama Ulusal Egemenlik ve Çocuk'taki baş harflerimizi nasıl yazmış çocuklar? Küçük yazmış değil mi? O yüzden bu yanlış. Diğerini de kontrol edelim beraber. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Bu arada çocuklar e, cümle içindeki kullanılan V kelimesi küçük yazılır. Yani V'nin V'si büyük harfle yazılmaz. O yüzden bu doğru bir kullanım.
Diğerlerine de baktığım zaman baş harflerini büyük yazdığı için doğru olan bu. E ne demiştik? Bayramlarımız, özel günlerimiz büyük harfle yazılıyor demiştik birlikte. Peki sokak ismi yazmış. Çalışkan Sokak. Doğru yazımı bu mu bu mu birlikte bakalım. Burada ikisine de büyük harfle başlamış. Burada küçük harfle başlamış. Hangisi doğru olacak çocuklar? Tabii ki büyük harfle başlayan doğru olacak. Öğretmenim bize de sorun, biz de yazmak istiyoruz diyorsunuz, biliyorum. İlerleyen sorularda sizlere de soracağım sorular olacak çocuklar. Hadi o zaman doğru yazan balonları uçuralım. Tonguç balon almış, bir sürü sekiz tane balon almış ama bunlarda yazımı doğru olanlarla yanlış olanlar var. Sadece doğru yazanları uçuracakmış. Bakalım kaç tane balon uçurabileceğiz. Hadi bakalım. Nemrut Dağı. Çocuklar ülkemizdeki dağlardan biri. Bir tane var. Nemrut Dağı'ndan dünyada bir tane var. O yüzden o özel isim olması lazım. Yani büyük harfle yazılması lazım. Ama bakıyorum nasıl yazılmış? Küçük yazılmış. O yüzden bu balon uçmayacak. Peki Cumhuriyet İlkokulu. Evet, Cumhuriyet İlkokulu özel bir isim değil mi çocuklar? Çünkü bir tane var o okuldan, başka yok. O yüzden okulun ismi olduğu için, özel bir isim olduğu için büyük yazılmalı ve büyük yazıldığı için de doğru. Peki devam ediyoruz. Ali zaten kişi ismi olduğu için direkt büyük harfle yazılması lazım. Evet, bu balonu da uçurduk. İki balon uçurduk. Devam edelim. Köpek. Bakın ne demiştik çocuklar? Kedi, köpek, balık ya da çiçek. Yani bunlar eğer özel bir isim bizim tarafımızdan verilmediyse birden fazla şeyi kastettiği için özel isim sayılmaz. Köpek dediğimizde işte Ahmet'in köpeği de olabilir, Mehmet'in köpeği de olabilir. Hepsi köpek sonuçta bunların. O yüzden özel bir isim değildir ve küçük yazılmalıdır. Yani aslında doğru yazılmış değil mi? Hani sanki küçük yazıldığı için yanlış gibi bir düşünceniz oluşmasın. Bu da doğru yazılmış. Peki açık sokak. Evet, açık sokak. Sokakların isimleri nasıl yazılmalıydı? Büyük harfle başlamalıydı ve doğru yapılmış. Zafer Bayramı. Evet, Zafer Bayramı. Bakın Z ve B harfleri, baş harflerimiz büyük yazılmış, yani doğru. Bu balon da uçtu. bir, iki, üç, dört, beş balon uçurduk şimdiden. Bakalım iki balonumuz kaldı. Şifa Hastanesi. Evet, büyük harfle yazılması lazım değil mi çocuklar? Ama bakın küçük harfle yazmış. O yüzden bu balonu uçuramıyoruz. Son olarak Türkçe. Nasıl yazması lazım çocuklar Türkçeyi? Dil isimleri de evet Türkçemiz nasıl yazılır? Büyük harfle yazılır. O yüzden bu balon da uçmuyor. O zaman bir, iki, üç, dört, beş balonumuz uçuyor. Yani beş tane balonumuzu uçurabildik. Hepinize teşekkür ederim, tebrik ederim. Doğru balonları birlikte bulduk.
Evet, o zaman şöyle yapalım. Sorunun cevabını yorumlara yazabilirsiniz çocuklar. İşte A, B, C şıkkı. A şıkkı diyorsanız en yazın. B şıkkı diyorsanız annem yazın. C şıkkı diyorsanız da halam yazarak doğru cevabı yorumlara yazabilirsiniz. Hemen soruya geçelim o zaman. Hangi seçenekte büyük harf yazımı ile ilgili hata yapılmıştır? Evet, hatalı olan şıkkı birlikte bulalım şimdi. En sevdiğim arkadaşımın ismi Mine. Hmm, bakalım beraber. İçinde büyük yazılan ne var? Mine var. Mine özel bir isim mi çocuklar? Evet, Mine özel isim. O yüzden nasıl yazılmalıdır zaten? Büyük harfle yazılmalıdır. Yani Mine doğru yazılmış. Yani bu cümlede büyük harf yazımı ile ilgili hata yok. Peki B şıkkına geçiyorum o zaman. Bir yandan da görüyorum cevaplar yazılıyor yorumlara. Evet, birçok kişi doğru bilmeye başlamış. Annem kedimize Duman ismini verdi. Ne demiştik çocuklar? Hayvanlara verdiğimiz bir isim olduğu zaman o artık özel isim olduğu için nasıl yazılmalı demiştik? Büyük harfle yazılmalı demiştik ve burada da büyük harfle yazdığı için B şıkkımız da doğru. Geriye C şıkkı kalıyor. Evet, ama yine de her zaman bütün şıkları kontrol etmeyi unutmuyoruz çocuklar. Halam Almanya'da yaşıyor. Almanya sizce büyük mü yazılmalı, küçük mü yazılmalıydı? Almanya'nın baş harfi evet büyük yazılmalıydı. O yüzden burada hatalı olan şıkkımız nedir? Almanya'da diye küçük harfle yazdığı için burada evet C şıkkı yanlış. Yani bizim cevabımız C şıkkı. Kimler yazmış bakalım C şıkkını? Bir sürü arkadaşımız halam halam diye başlayan şeyi yazmış. Peki o zaman bunlardan birinin ismini yazalım birlikte. Evet, Esma. Esma'yı buraya yazıyorum ve Esma'ya kocaman yıldızlar veriyorum. Esma, sana aferin diyoruz. Hepinize de aferin. Hepiniz doğru cevabı bildiniz çocuklar. Peki o zaman devam edelim birlikte çocuklar. Evet, etkinliğimiz var. Neymiş? Yazım yanlışı olanları kırmızıya, olmayanları da birlikte yeşile boyayacağız. Hadi bakalım. Etkinliğe yirmi iki öğrenci katıldı. Bu cümlede büyük harf küçük harfle ilgili bir yazım yanlışımız var mı çocuklar? Etkinliğe yirmi iki öğrenci katıldı. Doğru şekilde yazılmış. O yüzden şöyle neye boyuyorum? Doğru olduğu için yeşile boyuyorum. Peki devam edelim. İlk derse geç kaldım. İlk kuralımız, ilk maddemiz neydi? Cümlelerin bütün ilk harflerin, bütün cümlelerin ilk harfleri her zaman büyük yazılır demiştik. Yanlış yazılmış. O yüzden hemen kırmızıya boyuyorum çocuklar. Pekala.
Diğerine geçiyorum. Eskişehir'den İstanbul'a trenle geldik. Bakın evet Eskişehir doğru yazılmış ama İstanbul nasıl yazılmış? Küçük i ile yazılmış. O yüzden büyük i ile yazılması gerekiyordu. Cümle içinde dahi olsa bütün şehir, ülke, devlet, bütün isimler böyle özel isimler büyükle yazılır demiştik. Evet. Diğerinde papağanım geveze konuşmaya çalışıyor. Evet, papağanım geveze zaten gevezeymiş. Konuşmaya da çalışıyormuş. Peki biz ne demiştik çocuklar? Hayvanlara verdiğimiz isimler özel isim sayılır demiştik. O yüzden büyük harfle yazılır demiştik ve burada da gördüğünüz gibi doğru yazmış. O yüzden hemen burayı da yeşile boyuyoruz çocuklar. Peki sonuncuya geçelim birlikte. Evimiz Sevgi Sokak'ta bulunuyor. Sevgi Sokak, sokak, cadde, mahalle isimleri nasıl yazılmalı demiştik? Büyük harfle. O yüzden bunun normalde nasıl yazılması lazımdı çocuklar? Sevgi Sokak'ta derken baş harflerinin büyük yazılması lazımdı. Yanlış yazdığı için de bunu da kırmızıya boyuyoruz. Harikasınız. O zaman hemen devam edelim çocuklar. Evet çocuklar. Diğer bir kuralımız adres yazarken her sözcük büyük harfle başlar. Zaten az önce de geçtiğimiz sayfaların birinde söylemiştik. Semt, mahalle, sokak bunların hepsi büyük harfle yazılmalı demiştik. Şimdi de onları nerede kullanacağız diye sormuştum. Adres yazarken ve ileride adres yazmayı göreceğiz demiştik. Şimdi oraya geldik birlikte. Adres yazarken her sözcüğü mutlaka büyük harfle yazmalıyız. Evet, peki adres yazarken hangi sırayla yazmalıyız? Nasıl bir sıra izlemeliyiz? Şimdi ona birlikte bakalım. Öncelikle semt ya da mahalle ismini yazıyoruz. Çocuklar mutlaka hangi semt ya da hangi mahalleyse önce bunu yazıyoruz. Sonra cadde ya da sokak ismini yazıyoruz. Sonra apartman adı, numarası ve daire numarasını yazdıktan sonra en son ilçe ve il ismini yazıyoruz. Nasıl? Hemen bir örnek bakalım buradan. Ilgaz Mahallesi, bakın semt ya da mahalle dedik. Ilgaz Mahallesi, cadde ya da sokak dedik, Gül Sokak. Apartman adı, numarası ve daire numarası diyor. Evet, apartman adı Çiçek Apartmanı. O yüzden Çiçek Apartmanı yazılmış. Evet, apartman numarası No otuz altı, daire numarası dört. Evet, ilçe ve il Orhan Gazi ve Bursa. Yani Bursa ilinin Orhan Gazi ilçesi. Bu şekilde adres yazımlarını bu sıraya göre dikkat ederek yapıyoruz. O zaman hemen birlikte adres yazalım çocuklar. Karışık verilen adresi sıralayarak doğru yazımını buraya birlikte yazalım. Kalemimi elime aldım. Hazırım. Hadi birlikte yapalım. O zaman ilk önce hangisini yazmamız gerekiyor çocuklar sizce? Semt ya da mahalle demiştik. Yani birinciye mahallemizin ismini yazacağız. İyilik Mahallesi. Ne güzel bir mahalle ismi değil mi çocuklar? Peki sonra cadde ya da sokak demiştik. Evet. Açık sokak demiş burada. Açık sokak yazıyorum.
Peki bakın ne yapıyorum? Baş harfleri nasıl yazıyorum? Mutlaka büyük harfle başlıyorum. Sonra apartman adı vermemiş. Onun yerine apartman numarasını ve daire numarasını vermiş. Yani şurası No on ikiye daire iki demiş. Biz de yazalım. No on iki daire iki ve Çankaya, Ankara. Burası da son ilçe ve ilin olduğu bölüm çocuklar. Onu da şuraya yazalım istiyorum. Çankaya, Ankara. Ne yaptım? Bütün hepsini büyük harfle başladım çocuklar. Mutlaka biz de hem adres yazarken hem de cümle içinde bunları kullanırken büyük harfle yazmaya başlamaya mutlaka unutmuyoruz. Çok dikkatli oluyoruz. Bir de tarih yazımı. Evet çocuklar, tarihleri iki şekilde yazarız. Ya böyle sadece rakamlarla yazarız. Orada zaten arasına ya nokta ya da eğik çizgi, slash denen bu işareti koyarız birlikte. Yani ya nokta ya slash koyarız. Ama e, bu sadece rakamlardan oluştuğu zaman bu şekilde yapıyoruz. Ama cümle içinde rakamlarla beraber gün isimleri, ay isimleri kullanılıyorsa nasıl yaparız? Şimdi ona birlikte bakalım. Ben on altı Ağustos bin dokuz yüz doksan dörtte doğdum. Bakın sadece ay ve yıl değil, ayın ismi de söylenmiş değil mi? O yüzden nasıl yazmışız? Büyük harfle başlamışız. Böyle durumlarda ay ve gün isimlerini mutlaka büyük harfle başlıyorum. Peki iki Kasım iki bin yirmi Pazartesi günü toplantıya katılacağım. Bakın tarih vermiş ama nasıl vermiş? Gün, ay, yıl. E, burada hem e, günün ismi, ayın ismi yazıyor hem de rakamlar da kullanılıyor. O yüzden bakın pazartesinin P'si ve Kasım'ın K'si nasıl yazılmış? Büyük harfle yazılmış. Yani ya bu şekilde sadece rakamlar olarak kullanabiliriz tarih yazımını. Burada zaten ya nokta koyarız ya slash koyarız. Burada da normalde rakamların yanında eğer e, ay ismi ya da gün ismi yazılacaksa mutlaka baş harflerini büyük yazmaya dikkat ederiz. O zaman hemen sorumuz gelsin. Hangi seçenekte tarih yazımı ile ilgili yanlış yapılmamıştır çocuklar? Mutlaka bakın dikkat edin, yapılmamıştır diyor. Yani yapılmayanı soruyor bize. Biz de kendimiz bir kere daha şöyle altını bir çizelim, hatırlayalım. Peki dedemler yirmi Kasım iki bin yirmi Cuma günü gelecek. Evet. Hangi tarihte geleceklermiş? yirmi Kasım iki bin yirmi Cuma. Bakın birlikte kullanılmış değil mi burada? Evet, o zaman Kasım'ın K'si ve Cuma'nın C'si nasıl yazılmalı? Normalde büyük yazılmalı ama Kasım yanlış yazdığı için bu şıkta yazım yanlışı yapılmış. Peki öğretmenimiz on altı Kasım iki bin yirmi Pazartesi günü tatil olacak dedi. Bakalım on altı Kasım iki bin yirmi Pazartesi günü. Şimdi Kasım'ın K'si büyük ama pazartesinin P'sini büyük yazması gerekirken küçük yazmış. O yüzden bu da yanlış. C şıkkına bakalım birlikte. yirmi üç Kasım iki bin yirmi pazartesi günü tekrar okul başlayacak. Evet, yirmi üç Kasım iki bin yirmi pazartesi. Bakın Kasım'ın K'si ve pazartesinin P'si büyük harfle, yani doğru yazılmış. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı olacak. Herhangi bir yazım yanlışı tarihle ilgili yapılmamış. Evet, diğer bir başlığımız çocuklar soru ekinin yazımı. Soru ekini nerede kullanıyoruz öncelikle? Birilerine soru sorarken değil mi? Mesela evde otururken annesine anne dışarıya çıkalım mı diye soru soran bir çocuk. Cümlenin sonunda ne olacak? Soru işareti. Biliyorsunuz noktalama işaretlerini bir önceki dersimizde birlikte işlemiştik çocuklar. Soru anlamı taşıyan, soru soran cümlelerin sonuna ne koyuyorduk? Soru işareti. Peki soru sormamızı sağlayan bu eklerin yazımları nasıl olacak? Bir tane mi ek var peki çocuklar? Aslında bir ek ama cümledeki kelimelere göre söyleniş şekli değişen bir ek. Soru eklerimiz mı, mi, mu, mü. Aslında hepsi aynı soru eki ama bunlar cümlede bir önceki kelimeye göre değişiyorlar. Nasıl değişiyorlar çocuklar? Bakalım birlikte. Yemeğini yedin mi? Bakın mi. Kardeşinle oyun oynadın mı? Mı oldu. Yine sordu. Kitabını okudun mu? Yine sordu. Dışarıda çok üşüdün mü? Bir şey fark ettik mi çocuklar? Bütün soru eklerimiz nasıl yazılmış? Evet. Nasıl yazılmış çocuklar? Ayrı yazılmış. Harikasınız. Evet. Ayrı yazılmış. Bütün soru eklerimiz ayrı yazılır çocuklar. Bu bir kuraldır. Bütün soru eklerimiz her zaman ayrı yazılır. Ama ona gelen ekler bitişik yazılır. Nasıl? Bakın. Yarın bize gelecek misiniz? Burada mi ayrı yazılmış. Evet. Ama devamında misiniz diye devam ediyor. O nereye bitişik yazılmış? Mi'ye bitişik yazılmış. Gördük mü? Burada yine ayrı yazılmış. Marketten süt mü alacaksın? Yani cümlenin içinde nerede olursa olsun başta, ortada, sonda. Yani soru eki nerede olursa olsun nasıl yazılır çocuklar? Her zaman ayrı yazılır. Bunu asla unutmuyoruz. Peki o zaman hemen soru eklerini birlikte işaretleyelim. Yarın okula gidecek misin? Evet, misin. Ekmek aldın mı? Değil mi? Mı soru ekimiz. Çikolatalı puding mi seviyorsun? Mi. Evet, çikolatalı puding mi seviyorsun derken mi soru ekimizi de işaretledik.
O zaman sorumuza bakalım. Hangi seçenekte soru eki yanlış yazılmıştır çocuklar? Soru ekleri her zaman ayrı yazılır. Kendinden sonra gelen ekler ona bitişik yazılır dedik. Bakalım beraber. Babam mı geldi? M soru eki ayrı yazılmış. Doğru. Onu çok mu seviyorsun? Burada bir soru işareti koyalım. C şıkkına da bakalım birlikte. Birlikte oyun oynayalım mı? Bakın bu da doğru. Burada mu'nun nasıl yazılması lazımdı? Ayrı yazılması lazımdı. O yüzden mu ayrı yazılması gerektiği için ama bitişik yazıldığı için yanlış yazılmış. Yani doğru cevabımız B şıkkı. Dersimizin sonuna geldiysek neler öğrendik çocuklar? Büyük harfleri yazarken dikkat etmemiz gerekenleri ve soru ekini nasıl yazmamız gerektiğini öğrendik. O zaman herkes bu soruyu çok kolay cevaplayacaktır. Eminim o zaman ödüllü sorumuz gelsin. Hangisi doğru yazılmıştır? Kastamonu Işık Sokak Güney Caddesi. Doğru cevabı yorumlara yazabilirsiniz çocuklar. Bir sonraki dersimize kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.